Gençler selam. Bugün sıfırdan trading'e başlangıç serimizin ikinci videosu. Bugün sizlere teknik analiz nedir, temel analiz nedir? Biz burada nasıl analiz yapıyoruz? Marketi nasıl analiz ediyoruz? Biz kumar mı oynuyoruz? Nasıl biliyoruz? Kahin miyiz? Bunu açıklayacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar, ha bu arada teknik analiz nerede çalışır, nerede çalışmaz ondan da bahsedeceğim. Arkadaşlar teknik analiz bir verinin, önceden gelen bir verinin, tamam mı, analiz edilmesidir. Yani veri olmadan önceden gelen biz hiçbir şeyi ileride analiz edemeyiz. Yani mesela nasıl analiz yapabiliriz biliyor musunuz? Mesela diyebiliriz ki bir önceki günün en yükseğiyle en düşüğünü analiz edebiliriz. Fiyatın hangi bölgeye gelmiş, nereye gelmiş onu analiz edebiliriz. Tamam mı? Çok mu düşmüş, çok mu yükselmiş? Hani bu şekilde böyle fiyatın hareketlerini yaptığımız analize teknik analiz deniyor. Tamam mı? Bir önceki verilere bakarak, yani bir önceki günün, bir önceki haftanın, bir önceki ayın, bir önceki yılın, bir önceki dakikanın, fark etmiyor zaman dilimi. Bunların analizini yaptığımız şeye teknik analiz deniyor. Teknik analiz araç gereçleri olarak indikatörlerimiz var. Tamam mı? Bunların hepsini bilmenize gerek yok. Tamam mı? Mesela hacim indikatörü var. Atıyorum 24 saatlik hacimi gösteriyor o paritedeki. Bir sürü indikatör var. Bunların hepsi bir önceki fiyat hareketlerinin yorumlanmasına, yorumlamaya yardımcı oluyor. Tamam mı bize teknik analiz? Teknik analizle alakalı ayrıca apayrı bir videolar gelecek. Yani şu an ben teknik analizin ne olduğunu anlatıyorum size. Nerede işe yarar, nasıl işe yarar, nasıl işimize yarar onu anlatacağım size. Teknik analizle alakalı bir şey anlatmayacağım yani. İşte destek direnç nedir falan onları şu an anlatmayacağım yani. Tamam mı? Bir sürü göz gibi teknik analiz indikatörü var. İndikatörler sizin fiyatı analiz etmenize yarıyor. Böyle bir sürü teknik analiz şey var. İndikatörü var mesela gördüğünüz gibi. Bir sürü şey var. Her türlü insanlar kendilerine göre yorumluyor. Price action mesela sadece bu indikatörler kullanılmadan sadece bu fiyatı ve grafiği yorumladığımız şey de price action deniyor. Yani fiyat hareketi demek Türkçeleştirilmişse onun da ayrıca kendi işlerinde şeyleri var. Karışmasın kafanız. O da bir teknik analiz. Ben genelde price action anlatıyorum kanalımda bu arada. Fiyat hareketine göre anlatıyorum. Bu indikatörleri anlatmıyorum. Ki indikatörlerden size bahsedeceğim ufak ufak ama onların detaylı inmeyeceğiz. Sadece öğrenin diye, yabancılaşmayın diye. Çünkü bunların hepsini öğrenmenize gerek yok. Tamam mı? Ben şahsen buradakilerin çoğunu bilmiyorum.
Mesela hareketli ortalamayı falan filan biliyorum ama kullanmıyorum mesela. Hani aklınızda bilgi olsun diye anlatacağım ben sadece onları size ileride bu arada. Teknik analiz dediğim gibi bu. Teknik analiz nerede işe yarar, nerede işe yaramaz derseniz arkadaşlar, veri, önceden gelen güzel veri varsa teknik analiz kullanabilirsiniz, tamam mı? Ama önceden gelen güzel bir veri yoksa kullanamazsınız. Şimdi bana soruyorsunuz ya, abi şu strateji burada işe yarar mı? Abi şu teknik analiz burada işe yarar mı? Şurada işe yarar mı? Arkadaşlar, önceden gelen güzel bir veri varsa ve baktığınız parite, baktığınız enstrüman hareketliyse, para varsa içinde işe yarar. Ama mesela saçma salak shitcoinler, böyle saçma sapan coinler, yeni çıkmış hisseler, onlar da bunlar da işe yaramaz. Çünkü neden yaramaz? Hem içinde çok fazla para yok, hem de önceden gelen bir veri yok fazlasıyla. Ya da atıyorum o hissenin ya da coin'in şeyi %80'i %90'ı bir tane adamın elinde yatıyor ya da atıyorum. Ona analiz yapamazsınız. Teknik analiz. Hiçbir şey işe yaramaz. Tamam mı? Teknik analiz bu şekilde. Yani onun haricinde, bu dediğim şeyler haricinde mesela Nasdaq'ta işe yarar. Tamam mı? Paritelerimize bakalım. Tekrardan şöyle bir. Ups. Mesela bir dakika. Mesela Bitcoin'de de işe yarar. Tamam mı? Mesela bakarsınız bir önceki gün ya da bir önceki hafta neler olmuş. Aa, en yüksek nokta atıyorum bu yıl buraya gelmiş. En yüksek mesela atıyorum bu fiyata çıkmış. En düşük olarak buraya inmiş bu yıl boyunca falan. Bu şekilde yaptığınız analizler teknik analiz arkadaşlar. Tamam mı? Fiyatı bu şekilde önceki hareketlerinden analiz ediyoruz. Önceki yaptığı hareketlere göre olasılıkları tahmin ediyoruz. Olasılıklara göre hareket ediyoruz. Tamam mı? Biz kahin değiliz yani. Bu bir sonraki mumu görmeden ne olacağını tahmin edemeyiz yani. Anlatabiliyor muyum? Teknik analiz bu. Basitçe özetlemek gerekirse. Çok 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 basite indirgiyorum. Çünkü detaylı olarak anlatacağım hepsini ayrı ayrı. Dediğim gibi Bitcoin'de de işe yarar. Başka ne açayım size? Petrol bu. Petrolde de işe yarar. Mesela BIST gösterelim. Neydi o? ZU muydu? ZU 100 müydü ya? BIST'in şey. Aynen. BIST 100 de işe yarar. Bu ne ya? <laughs> Canlı yayınları izleyenler ufak bir selam. Hatırlarlar ne olduğunu. Başka Türk Hava Yolları diyor. Türk Hava Yolları da hareketli bir parite. Türk Hava Yolları'nda da işe yarar teknik analiz. Ama mesela saçma sapan bir coin'de, meme coin'de, meme coin'lerde demeyeyim de hani yeni çıkmış böyle saçma sapan coin'lerde işe yaramaz. Düşük volatiliteli hisselerde işe yaramaz. Dediğim gibi bir Hissenin değeri düşükse, yani tek bir kişinin elindeyse, tek bir kurumun bir şeyin elindeyse teknik analiz gene işe yaramaz. Çünkü zaten ya da yeteri kadar veri yoktur mesela, onda da işe yaramaz. Yani bize veri gerekiyor arkadaşlar. Bak sürekli veri var. Bak 2022'ye gittik şu an buralarda. Hani kaç yıllık bir veri var mesela S&P 500'de atıyorum. İşte Nasdaq'ta hani verisi olması gerekiyor ve içinde para olması gerekiyor. Bu kadar ki teknik analizin işe yaramadığı çok nadir durumlar var yani, dediğim gibi yeni bir şey çıkması lazım. Saçma sapan bir coin olması lazım. Hani genel durumda %99.9 her şeyde işe yarar teknik analiz, yani merak etmeyin. Biz teknik analize göre işlem yapıyoruz, işlem alıyoruz, tamam mı? Günlük day traderlar olarak günlük yaptığımız işlemleri analiz ederken teknik analizle analiz ediyoruz. Kanalda videosu gelecek. Şimdi temel analiz nedir ondan da bahsedeyim size. Temel analizle arkadaşlar mumlarla hiçbir alakası yok. Mesela ben nasıl diyeyim, bir şirketi, bir hisseyi alacağım, tamam mı? Çok merak ediyorum ne yapacağını ileride ya da güveniyorum o hisseye. Diyorum ki bu hissenin hedefi güzel, projesi güzel. Atıyorum işte uçak firması, teknolojileri çok güzel, çok gelişmiş. Mesela onun hakkında ben haber okuyorum. Onun hakkında ben araştırmalar yapıyorum. İşte ne yapmış, ne etmiş, projeleri neler, işte incelemeleri izliyorum YouTube'dan falan böyle. Şirket hakkında böyle dolaşan tweetleri okuyorum, şeyleri okuyorum falan böyle. Buna da temel analiz deniyor arkadaşlar. Biz day traderlar olarak temel analize pek ihtiyacımız yok. Temel analize ihtiyacımız olduğu durumları anlatacağım ben size. Çünkü neden yok? Arkadaşlar biz günlük al sat yaptığımız için swing traderlar mesela birkaç gün 3-4 güne de geliyor ama bizim için bir şirketin, bir hissenin, bir paritenin bir yıl sonra, 2 yıl sonra ne yapacağı, nereye geleceği bizim umurumuzda bile değil. Çünkü biz gün içinde alıp satıyoruz zaten ya da o hafta alıp satıyoruz, bitiyor zaten. Hani o kadar uzun tutmuyoruz yani o işlem. Anlatabiliyor muyum? Temel analiz yatırımcılar için genelde işe yarar. Uzun süre tutacaksanız işe yarar. Yani biz temel analizi nasıl kullanabiliriz? Mesela o gün markette olacak olan yüksek etkili haberlere göre mesela işleme. Mesela bu düşüşün sebebi bugün Forex Factory'den mesela ekonomik haberleri, takipleri bakabilirsiniz. İngilizce bir site. Türkçe'de mesela iş ekonomi haberleri yazabilirsiniz. Investing.com'dan bakabilirsiniz mesela temel analiz için. E, Türkçe kaynaklar da vardır ve Forex Factory kullanıyorum ben. Mesela bu kırmızı şeyler marketi çok etkileyecek haberleri gösteriyor. Biz day traderlar olarak bu haberlere bakabiliriz gün içinde. Çünkü neden? Bak gün içindeki harekete bak mesela bu saat aralığında mesela biz işlem açmayız mesela atıyorum. Deriz ki FOMC var. Bu faiz açıklaması.
Var mesela bugün. Atıyorum saat 10'da geliyor bizim Türkiye saatiyle. Deriz ki mesela faiz açıklaması var. İşte o saatte işlemde olmayalım. Atıyorum işlemimi ben bu saat aralığında mesela buradan buraya düşüşte alıyorum. İşlem aldım. Buradan çıktım. O saat 10'a doğru mesela işlemde ya da markette olmadım. Neden? Çünkü çok hareketli, beni bu patlatabilir. Kumar gibi olur. O harekete dayanamam. Atıyorum. Riskli yani. Bütün paramı kaybedebilirim. O yüzden o haber aralığında mesela işleme girmedim atıyorum. Mesela temel analizi burada ben day trading'e uyarladım. Ama atıyorum mesela Nasdaq'ın bu sene içindeki yapacağı atıyorum hisseler, şeyler, meyler ya da atıyorum Solana'nın bu sene yapacağı projeler, onlar, bunlar, bunlar bizim işe yaramaz day trading'de bizim işimize yaramaz. Ama dediğim gibi önemli haberler, onlar, bunlar gün içindeki hareketlerine vuracağı için aklımızda tutmakta fayda var. Temel analiz bu şekilde, teknik analiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Başka neyden bahsedeyim? Dediğim gibi her yerde işe yarar. Başka ne anlatabilirim? Price Action'ı da anlattık. Aynen bu kadar arkadaşlar. Böyle kısa kısa size 10 dakika 20 dakika ufak ufak her gün bahsedeceğim. Böyle kafanızda her şeyi oturtacağım. Tamam mı? Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.